Cumhurbaşkanı Erdoğan on iki milyondan fazla emekliyi ilgilendiren bayram ikramiyeleriyle ilgili konuştu. Ramazan ikramiyesinin ilk ödemesi Mayıs başında, Kurban Bayramı ödemesi Temmuz ortasında yapılacak dedi.
Emeklilerimize bayramlarda biner lira ikramiye ödeme sözü vermiş ve bu uygulamayı hemen başlatmıştık. Enflasyon oranında artış yapılan bayram ikramiyelerinin Ramazan'daki ilk ödemesini Mayıs başında, Kurban Bayramı ödemesini de Temmuz ortasına doğru gerçekleştireceğiz. Ayrıca salgın döneminde aldığımız tedbirler kapsamında en düşük emekli maaşını bin beş yüz liraya çıkartarak hiçbir vatandaşımızın mağdur durumuna düşmemesini sağladık. Bu vesileyle biz göreve geldiğimizde emekli maaşlarının, kardeşlerim buraya dikkat edin ama unutmayın ha, kaçtan başladı biliyor musunuz? altmış altı liradan başladığını hatırlatmak isterim. Emekli maaşları altmış altı lira idi. Emeklilerimiz bugün tarihlerinin en iyi gelir seviyesine sahiptir. Biz bunu da yeterli görmüyor. Ülkemizin imkanlarının genişlemesine paralel olarak emeklilerimizin şartlarını daha da iyileştirmeye hazırlanıyoruz.